Ben bu açıklamaları yaptıktan sonra uyuşturucular yakalanıyor ya, dur söyleyeceğim. 30 sene evvel dünyayı yakalayamamış. Dijitürk'ü Netflix'i izlemeyen kesim böyle bir gündem olduğunda yetkiliyi kurtarmak için hemen mal yakalatırlardı. Tabii o zaman o gemi batma olayları var. İnternetten bulabilirsiniz. Hep hikayedir o işlerin çoğu. Polis iş yaptı, devlet iş yaptı diye. Temiz polisler, bizim hepsi temiz. İşlerinde birkaç tane var buna bağlı. Öbürleri garip, maaş işi peşinde. Temiz insanlar. Suriye açıklarında 1,5 ton esrar yakalandı. 1,5 ton otun değeri kaç lira biliyor musunuz? 300 bin dolar. Lan 5 ton kokain yakalasana. 1,5 ton esrar yakalandı filan. Lan paranıza bile kıyamıyorsunuz. Mehmet hastanede olduğu için derin Mehmet ona söylemeyeceğim. Onun ekibi o Senem'dekiler var ya. Ulan Netflix'te artık bu işler nasıl yürüyor? Gençlerin hepsi biliyor. Dünya değişti. Lan dünya sizin bildiğiniz dünya değil. Siz artık fosil oldunuz. Ben de. Ben ne diyorum? Ben zaten kendimi de katıyorum. Yaşlı köpeklere yeni numara öğretilmez. Onun için yeni bir dünya dizayn etmek. Hele özellikle yeni Türkiye. He, geldik mi şimdi başa? Ya alelacele o komiklikleri nasıl yapıyorsunuz ya? Ya inan milletin diline maskara oldunuz. Hani asacaktın kendini? Hani öyle yaparım böyle yaparım diyorsun ki işte efendim onlarla ben şu zaman görüşmedim. Evet, ben de savcılara diyorum ki benim röportajda anlattığım, videoda anlattığıma lütfen bakın. 6 ay, 5-6 ay önce diyorum. Ziyarete gittiğinde. Evet. Ben yeni görüştüler demiyorum ki. Onları şikayet edeceğim. Tutuklattırırsın da. Nasıl olsa mafyözler de var senin ekipte. Tak! He? <laughs> Ya Allah'ın safı, teknoloji diye bir şey var. Dosya nasıl oluşturulur biliyor musun? Bunlarla senin karşılıklı kaç kere telefonla görüşmüşsün. Koyacaklar ortaya. O yeni gelecek savcılar. Şimdi kendini belki kurtarabilirsin.